Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu Golf 2024 model 8.5. Eylül ayında satın aldım. Yaklaşık 4 ay 15 günlük bir tecrübe var. Tecrübelerimi aslında size paylaşmak, aktarmak istiyorum. Sesim biraz kötü, rahatsızım. O yüzden kusura bakmayın. Golf 8.5 Life paket bu. 2024 model. Dediğim gibi Eylül'ün başında sahip olmuş oldum araca. Araçla alakalı tecrübelerimi paylaşmak istiyorum. Şu an ortalama herhalde 5000 kilometrede. Ona bir bakalım hemen hızlı bir şekilde. Şuradan bakalım. Evet, 5598 kilometrede. İki defa şehir dışına çıkma durumum söz konusu oldu. Ya da bir defa, tam hatırlamıyorum, tecrübe etmek amacıyla. Aracı aldıktan sonra yaşamış olduğum sıkıntıları buraya not aldım ben. Bunları kısaca sizinle paylaşmak istiyorum. Öncelikle bu aracı daha önceki çektiğim videolarda, yorumlarda belirten arkadaşların düşündüğü gibi değil. Severek aldım bu aracı. Bazıları tabiri caizse bok atma diyorlar ama ben araca bok falan atmıyorum. Aracı severek, isteyerek, bile isteye aldım. Aracımı seviyorum. Bundan yana benim bir problemim ya da bir sıkıntım yok. Yıllardır Volkswagen grubu araçlara biniyorum. Farklı bir araç deneyimledim ama bütün araçlarım Volkswagen grubuna ait araçlardı. Onu söyleyebilirim size gönül rahatlığıyla ve şu ana kadar da size birazdan sıralayacağım problemlerin hiçbirini yaşamadım. 01 araçta. Aracı aldıktan sonra arkadaşlar bir Bursa gezim oldu. Şehir dışı demiştim. Bursa'ya gittiğim zaman akşam dönüş yoluna çıkmadan önce saat 12-12.30 civarı aracı çalıştırmak istediğimde araç çalışmadı. Panikledim tabii ki. Yani herhalde bir yarım saat 45 dakika aracı falan çalıştıramadım. Sonrasında ne yapabilirim diye, daha önce böyle bir şey başıma gelmedi çünkü ne yapabilirim diye bir bakındım. Volkswagen yol yardım varmış. Onu aradım. 7/24 hizmet veriyor. Yol yardım bakındı etti vesaire. Herhangi bir hata alıyor musunuz dedi. Hata almıyorum dedim. Biraz konuştuk. Bir takım yönlendirmelerde bulundu. Sonra bana açıkçası şunu söyledi. Araçtan çık, kontağı kapat, çık dedi, gez dolaş biraz. 5-10 dakika, yarım saat falan. Ondan sonra tekrar gel dedi. Aracı çalıştırmayı dene dedi.
Yani burada bu arada aracın burada bardak gözünde bir anahtar simgesi var. Aracı oraya koyup çalıştırma veya benim daha önceki videomda olduğu gibi hani bu direksiyon simidinin buraya anahtarı koydum veya cebimde, hiç fark etmiyor. İstediğin gibi kullan abi, hiç alakası yok. Ya dediğim gibi yıllardır araçlara biniyoruz. Anahtarsız çalıştırma özelliği olan birçok araca bindim, biniyorum. Yani anahtarı özellikle bir yeri belirtmiş de oraya koy, orada kalsın gibi bir durum yok. Oraya koysan da olur, koymasan da olur. İster cebinde taşı, ister çantanda taşı. Hatta şu an anahtar benim çantamda. Ben anahtarı arabayı çalıştırırken çantam arka tarafta ve arabayı çalıştırıp kullanabiliyorum. Herhangi bir problemim yok. Kimisi demiş ki önce kontağı aç, araba biraz beklesin, bir tanısın falan, ondan sonra çalıştır. Abi hiç alakası yok. Öyle yap veya yapma. Yine de bu araba çalışır. Servis bununla alakalı zaten öyle bir zorunluluk olmadığını söylüyor. Neyse, araç çalışmadı. Tabii bir şey oldum, bayağı rahatsız oldum. Üzüldüm, gergin oldum, sinirlendim, her şeyi yaşadım yani aynı anda. Yarım saat 45 dakika sonra geri döndüğümde araca oturup çalıştırdığımda araç çalıştı. İlk yaşadığım problem buydu. Bu problemi ben birkaç defa daha İstanbul'a geri döndüğümde İstanbul'da bizzat evden çıkarken, iş yerinden çıkarken yaşadım. Her gün evle iş arası belli bir mesafe gidip geliyorum sonuçta. Bunu paylaşmış olayım. Servisle ilgili bunu servise arayıp aktardığımda servis çağırdı. Bir hata var mı diye baktı. Sonra bunun yaşadıklarını, bununla ilgili geri dönüş yapan başkalarının da olduğunu, özellikle Tiguan serisinde bunun çok sık meydana geldiğini, bu yeni araçlarla alakalı bir yazılım problemi olduğunu ve bu yeni yazılımla bu sorunun giderilebileceğini söylediler. Ve açıkçası yazılım güncellemesini bekliyoruz. Dört gözle bakalım ne zaman gelecek. Tabii yıl 2024, bu zamana kadar böyle bir problem yaşamamış birisi olarak bu çok garip geldi bana. Çünkü gerçekten iyi bir meblağ ödeyip 01 araç alıyorsunuz ve aracın kontağına bastığınız zaman çalışmaması, hani başına gelen bilir bunu. Çok ilginç bir durum gerçekten. Sonrasında bu aracı yeni aldığımda, yani bir hafta oldu olmadı, bir gün şu burada gördüğünüz multimedya sistemi var ya, bunu siliyordum ben böyle. Hafif oynadığını gördüm. Ve bu oynarken acaba bu sağa sola mı dönüyor, yukarı aşağı mı oluyor diye böyle bir şey yaptım. Böyle bir ittirdim falan. Abi baktım aşağıdan böyle hafif itince yukarıya doğru kalkıyor. Bunun videosu var. Çektim bunu. Satış temsilcime ilettim. Yani aracı bana satan arkadaşa, ilgili arkadaşa ilettim. Dedim ki ya bu normal mi? Çünkü multimedya sistemi yerinden çıkıyor. O an ben normal olmadığını anladım ama bir ne yapabiliriz diye bir sordum kendisine. Serviste görüş dedi bana. Serviste görüştüm. Onlara durumu belirttim. Gelmen lazım dediler. Gittim.
Aracın multimedya sistemi araç montajında bir hata oluşmuş. Yani üretim aşamasında montajda bir hata oluşmuş. Burada arka tarafta pimleri görebileceğiniz bir kısım var. Tabii şu an görünmez ama sökülüyor, bakılıyor. İşte oraya uygun pimler var. Onu buraya sabitlemek için. Velhasıl kelam multimedya sistemi yerine sabit değildi. Servis kaydı oluşturduk. Servise gittim. Servise bu arada 3. gidişim olmuş oldu. Bu sıkıntılarla alakalı. Yani bu sıkıntıyı da yaşamış oldum. Bir süre serviste bekledim bununla alakalı birkaç saat. Parça temin edildi, varmış içeride ya da herhangi bir parça uydurdular, bilmiyorum. Oraya tekrar montaj yapıldı ve bu sabitlendi, kapatıldı orası. Baktığınız zaman hiçbir şey yok. Tertemiz görüyorsunuz. Ama dedim ya, insan yaşayınca o an bir midesi bulanıyor. Yaşadığım ikinci durum buydu. Bir diğeri motor yağ seviyesi bir anda kritik seviyede diye bir uyarı verdi araç. Ve baktığım zaman araçta yağ kalmamış gibi görünüyordu. Çünkü en aşağıda gösteriyordu bu seviyeyi. Yine serviste görüştüm. Servis bana gelmeniz lazım dedi. Gittim. Yağ eklemesi yaptılar. Sıfır araçlarda bu normaldir dediler. Ben de eyvallah dedim. Tekrar olursa bir benzinciye uğrayın. Falanca kodlu yağ alın, kendiniz de ilave edebilirsiniz dediler. Bilmiyorum yani başınıza geldi mi? Size de soruyorum. Geldiyse yorumlara yazın arkadaşlar. Hani bu tarz şeyler olabiliyor mu? Sonrasında başıma gelen, hani hızlı hızlı sizi de çok yormadan anlatmak istiyorum ki fazla vakit harcamayalım bunun için. CarPlayer çok sağlıklı çalışmıyor. Nasıl diyeceksiniz bana? Mesela telefonla konuşuyorum. Telefon bağlantısı bir anda şak diye kesiliyor. CarPlayer bağlantısı kopuyor. Veya işte cep telefonundan Apple Music'ten müzik dinliyorum. Müzik bağlantısı, Apple Music bağlantısı bir anda kesilebiliyor. Yani görüşme yaparken de yapmadığım zamanda da CarPlayer doğru çalışmaya, yani stabil çalışmıyor. Ara ara kopuyor ve bu hala oluyor. Yeni bir şey değil. Onu söylemiş olayım. Bir sonraki yine yaşadığım, paylaştığım direksiyon ısıtma sistemi sağlıklı ve stabil çalışmıyor arkadaşlar. Belki bunun da yazılımla alakası vardır. Ki bana öyle olduğunu söylediler. Nasıl diyeceksiniz? Bir arkadaş demiş ki hem sen demiş klimayı aç, ondan sonra yok koltuk ısıtmayı aç, sonra da direksiyon ısıtmayı aç, bu ısınmıyor de. Ya şimdi kötü konuşmak istemiyorum. O zaman kardeşim Almanlar ya da Alman mühendisler veya bu aracı üretenler bu arabaya koltuk ısıtma koymuş.
Klimayı koymuş, direksiyon ısıtma sistemini koymuş. Bize bunların üçünü aynı anda çalıştıramazsınız diye bir şey söylemişler mi? Kaldı ki ben bayağı bir zaman gidiyorum, 4-5 kilometre gidiyorum. Araba tam böyle kendine geliyor. Yani tam randımanlı çalışıyor. Her şey yolunda, güzel. Yani belli bir mesafe de kaydediyorum. Sonrasında aracın örnek veriyorum klimasını açıyorum. Veya açmıyorum. Sadece direksiyon ısıtmayı açıyorum. Direksiyon ısıtma arkadaşlar 10-12 kilometre sonra kısmen çalışıyor. Ve bunu ara ara yaşıyorum. Bu yeni bir şey değil. Yani bakın tekrar söylüyorum. Ben aracıma çamur atmıyorum. Ya da Golf'e çamur falan atmıyorum. Ben Golf'ü <coughs> çok affedersiniz, çok beğeniyorum. Çok seviyorum ve severek aldım. Ama bu tarz durumlar normal değil. Ben kafayı da sıyırmadım. Çok kafaya takan birisi de değilim böyle durumları. Çalışmıyor. Ben de kullanmıyorum işte.
Tekrar eder misin?
Neyse, durum bundan ibaret. Direksiyon ısıtma sisteminde de problem var. Hoparlörden ara sıra garip garip sesler geliyor. Yani aracın hoparlöründen. Hani bunu da kullananlar varsa lütfen siz de yorumlara ekleyin. Yeni Golf alanlar. Siz de sıkıntılarınızı söyleyin. Aynı şeyleri mi yaşıyoruz yoksa hepimize ayrı ayrı şeyler mi oluyor? Veya bu sadece bana mı oluyor? En azından siz de fikirlerinizi ya da kullanımınıza bağlı olarak bu durumları paylaşın. Biz de bilmiş olalım. Yağmur sensörü, ya bir yağmur yağıyor buraya. Şırıl şırıl yağmur sensörü çalışmıyor. Bakın yağmur sensörü yukarıda. Bak şu an yukarıda faal durumda, yani aktif durumda. Ben şimdi pasife almıştım. Bir yağmur yağıyor arkadaş, çalışmıyor. Sonra ben bir kapatıp açıyorum, ondan sonra kendine geliyor, çalışmaya başlıyor. Hani böyle mi çalışır? Çalışma mantığı böyle mi? Daha önce yağmur sensörü olan, yani far sensörü, yağmur sensörü olan araçlar pek çok defa kullandım. Son aracım da öyleydi. Kendi kendine çalışıyor. Bir damla bile geldiğinde orası çalışmaya devam ediyor. Ve bunda şöyle bir stabilsizlik var. Bazen süper çalışıyor. Yani bir yerden bir damla bile gelse fevkalade anında devreye giriyor. Bazen şarıl şarıl yağmur yağıyor. Çok uzun süre devreye girmiyor. Girse de düzgün çalışmıyor. Yani sen elle müdahale etmek zorunda kalıyorsun. Şimdi diyeceksiniz ki tepedeki kameralar falan, arkadaşlar orayı her zaman binmeden önce temizliyorum. Yani eğer kötü bir hava koşulu varsa binmeden önce orası kirliyse camın dış yüzeyi, orayı temizliyorum, araca biniyorum. Diyorum ki hani kamera belki algılayamaz, o sensör ya da algılayamaz. Orayı sileyim ki problem olmasın en azından. Yani derdini seveyim falan da diyebilirsiniz. Ben dert değil, yaşadıklarımı paylaşıyorum. Çünkü her insan farklı düşünebilir bu konuda. Araçla alakalı, 01 araçla alakalı yaşadığımız durumları birbirimize paylaşıyoruz. Neden? Çünkü bu araçtan belki yarın bir gün siz de alacaksınız. Belki tavsiye edeceksiniz. Ama bu durumları bilin yani. Yeni yazılımda bunlar düzelecek mi ya da ne olacak bilmiyorum. Umarım düzelir. Ama buna rağmen tekrar söylüyorum, ben aracımı seviyorum. Severek kullanıyorum. İvmelenmesini, hızını, Hibritin bana getirmiş olduğu yakıt tüketimi konusundaki faydayı veya bazı standart özellikleri gayet iyi buluyorum. Hani çarpışma önleyici, şerit takip sistemi veya yarı otonom sürüş gibi bir şey var. Tecrübe ettiğim. Bunları ben çok çok iyi buluyorum. Ama bu sorunları da sizlerle paylaşmış olmak istedim. Yani hemen hemen 4 ay, belki hemen hemen 4,5 aya varan bir kullanım sürecim söz konusu oldu. Ama yaşadıklarım bunlar. Buna rağmen Golf güzeldir. Ancak 2024 yılındayız ve özellikle en başta en çok dikkat çekmek istediğim konu aracın marşına bastığınız zaman çalışmaması ve bunu 4-5 defa yapıyor olması gerçekten sıkıntılı bir süreç. Sizin midenizi bulandırıyor. Bu araca olan bütün bakış açınızı değiştiriyor, öyle söyleyeyim. Yazılım kısmından umutluyum. Servisin bu konuda bizleri araması ve yazılım güncellendi, buyurun gelin demesini bekliyoruz. Çünkü kaydımızı bıraktık, artık beklemeye başladık. Uzunca bir zaman da oldu. Sonuç olarak bu araçlar geldikten sonra 4-4,5 ay gibi bir süre geçti üzerinden. Bir güncelleme yapılmış olması gerekiyordu veya eli kulağındadır diye düşünüyorum. Umarım bununla beraber bu problemleri de tamamen çözmüş oluruz. Çünkü Volkswagen grubunun Golf özellikle kendi sınıfının en dinamik, en hızlı ve satış konusunda da en hızlı satılan araçlarından bir tanesi ve gerçekten de insanı fazlasıyla tatmin ediyor. Özellikleri ve yol tutuşu, kullanımı anlamında söyleyecek olursak. Ama bu durumlar tekrar söylemek gerekirse kötü. Umarım düzelmiş olur. Umarım sağlıklı bir şekilde size bu yaşamış olduğum durumları aktarmış ve faydalı olmuşumdur. Dinlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere.